Özlemek. Çok derin bir mevzu arkadaşlar. Özlemek bazen bir insanı, bazen bir nesneyi, bazen bir duyguyu, bazen bir şarkıyı, bazen de bir anı. Birçok özlemekle ilgili şeyler paylaşabiliriz bugün birlikte. Özlemek deyince senin aklına ne geliyor kıymetli arkadaşım?
Özlemek deyince aklıma, küçükken aklıma gelenleri söyleyeyim. Sanki böyle bir şeyi özleyip de kavuşamamak gelirdi aklıma hep. Hep özlem bana bir kavuşamama hissi verirdi. Çok özlüyorum ama yanımda hiçbir zaman olmadı ve olmayacak. Hepimiz çalıyoruz.
Peki kavuşamamak sizin için ne ifade ediyor? Kavuşamamak, kime kavuşamamak? Bir nesneye mi, bir insana mı, bir duyguya mı? Neye kavuşamadığını hissediyorsun küçükken?
Yani saydığın her şeye düşünebiliriz bunu. Kavuşamamak dediğim yani sonucun hep kavuşamaması anlamında değil. Yani özlüyorum çünkü onu hiçbir zaman yanımda, o hiçbir zaman yanımda olmayacak anlamı katıyordu benim için.
Kim? Hı.
Yani bu nesne, işte insan, bu benim için bu demekti. Ve ben seni özlüyorum lafını hiç kullanmadım hayatımda herhalde. Yani
Duygularını anlatmakta kapalı bir insansın. Senin için özlemek daha kıymetli olmalı aslında baktığında.
evet. Yani evet, bu konuda haklısın. Yani duygularımı konuşabildiğimde rahat anlatabiliyorum bazı şeyleri. Ama konu duygularıma gelince her zaman bir adım geride kalıyorum galiba. Özlemek de bunlardan biri. Çünkü özlemek çok kuvvetli ve çok güzel bir duygu. Yani herkes özlemek ve özlemek ister bence ve bunu duymak da çok ister. Öyle.
Ben sözlerimi çok rahat ifade edebilen bir insan olarak en son neye özlem duydum diye düşündüğümde galiba hiçbir şey yapmadan durmaya çok özlem duydum. Aileme bu aralar çok özlem duyuyorum çünkü çok uzun zamandır görüşemiyorum. Neden görüşemiyorum diye soracak olursanız da biz üniversite okuyoruz ve tatillerimiz maalesef bu sene yok. O yüzden uzun bir süredir ailemi göremedim ve onları çok özledim. Maymunuma özlem duyuyorum. Benim bir maymunum var arkadaşlar. Adı Pakize. Belki ilerleyen bölümlerde onunla tanışırsınız. Pakize benim için çok kıymetli. Bir de Ejder Naz var. <laughs> Ejder Naz da benim kedim.
Marjinal isimler ama.
Evet, ben böyle bir canlıya tatlı isimler vermeyi seviyorum. Onu daha böyle yaşattığını ve var ettiğini düşünüyorum. Ejder Su da kedim. O da beni bekliyor. Onu çok özlüyorum ve çok seviyorum. Ona çok büyük bir özlemim var. Her şeyi ben özlem duyabiliyorum ya, bilmiyorum. Yanımda var olan bir insana bile çok özlem duyduğum olabiliyor. Özlemek benim için kıymetli bir şey. Ama gelmeyecek olanı özlemek belki hepimiz için en zor olanı diye düşünüyorum. Ya da var olmayacak bir şeyi özlemek. Kimilerimiz özlem duygusunu yaşayamayacak kadar şanslı. Kimilerimiz de her an özlemi hissedebilecek kadar yorgun ve şanssız. Sen kendini hangi kategoride görüyorsun arkadaşım?
Ben bakınca maalesef bu şanssız kısımda kalıyorum galiba. Değer verdiğim bir şeyi kaybettiğimde gerçekten özlemin o olduğunu anladığım bir farkındalık oluştu bende.
En son kimi özledin arkadaşım?
Düşünüyorum şimdi yani tam da oraya geçecektim. O konuyu söyleyecektim. Yani bir insanı kaybedene kadar hiçbir zaman hiç kimseyi özlemeyeceğimi düşünürdüm kendi adıma. Yani şimdi artık burçlara mı yorarsınız bilmiyorum. Bu ne demek onu da bilmiyorum. Belki de insanın kendiyle alakalı bir şeydir. Yani büyüme aşamasında işte bu 18-19 yaşlarına kadar hiçbir şey özlemiyordum. Hiçbir şey özlemeyeceğimi düşünüyordum. İşte böyle büyük kayıplar yaşadıkça, bir insan kaybedince, ki ben çok geç yaşta bence bu kayıplar yüzleştim, 19 yaşında.
İnsan özlemeyi bir yerde öğreniyor. Bence her duygu biraz öğreniliyor. Bazı duyguları biliriz, bazı duyguları öğreniriz tabii. Onu da öğrenmiş oldum diyelim. <laughs> Evet.
Arkadaşım yanında çok duygulandım. Derin bir özlem seninki demek ki.
Evet.
Bazen de derin özlemler vardır diyoruz. Ve onları sevgi, saygı ve özlemle yad ediyoruz.
Kesinlikle. Şimdi de küçüklükten bir şeyler anlatalım. Mesela küçükken en çok ne seviyorsun? Şu an küçüklüğünde en çok ne istersin şimdi? Neyi özlüyorsun?
Arkadaşlar ben küçükken çok akıllı bir bebekmişim şu anın aksine.
Kesinlikle. Şu an hayır.
Gerçekten.
Şu anda da çok akıllı.
Şu ansa biraz daha hareketli, eğlenceli ve deli bir insan.
<laughs>
Yani deli derken aklı problemlerim yok. <laughs> Arkadaşım espri yapmayı çok sevdiği için biraz böyle bakıyor.
Severim.
Çocukluğumu özlüyorum ya. Ben nedense iki yaşıma çok büyük bir özlem duyuyorum. 2 yaşına dair evet ne hatırlıyorsun, ne hissediyorsun diye bilmiyorum ama bazen bazı şeylere böyle takıntılı davranabiliyorum. Ve ikinci yaşıma çok takıntılı davranıyorum ve ikinci yaşımı çok özlüyorum. İkinci yaşıma dönmek isterdim. Küçükken tütülü elbise giymeyi çok severdim ve tütülü elbiselerime özlem duyuyorum. Şu anda da giyebilirim ama küçüklüğün verdiği tatlılık, heyecan çok farklı oluyordu. Heyecanımı çok özlüyorum. Bilmiyorum, her şeyi çok özlüyorum ya. Hayat bazen özlemekle dolu geçiyor ve ben bunu çok yükseklerde yaşayabilen bir insanım. Özlemek benim için çok kıymetli ve ben iki yaşımı çok özlüyorum.
Ben bu soru sorduğumda 2 yaşında beklemiyordum.
Evet. Ama hep ben bahsederim iki yaşımı özlüyorum diye.
Çünkü 2 yaş. Evet doğru. 2 yaş güzel. 2 yaşına döndüğümde kendim için dönecek olursam o aralar kardeşim de olmuştu herhalde. Benim için çok hareketli bir yaştı.
Sen ne <laughs> yaşayabiliyorsun?
<laughs> İşte kardeşim olmuş ya bir hareket hayatıma girmişti diye tahmin ediyorum.
Arkadaşım benim.
Tahminlerle konuşmayı severim.
Hep yoğun bir insan olduğu için.
<laughs> Ben çocukluğa dair ne özlüyorum diye soracak olursanız, yani çocukluğun tamamını özlüyorum diyebilirim.
Arkadaşım seni dinliyoruz.
Çünkü o aralar istediğim şeyler, hayal ettiğim şeyler çok fazlaydı. Şimdi bakınca ben hayal kurmayı çok özlüyorum. Bir şeyleri hayal edebilmeyi çok özlüyorum. Yani çok düşünmemeyi. Bunları özlüyorum açıkçası. Şimdi böyle her hareketimi düşünmek durumunda kalıyorum gibi hissediyorum. Yetişkinlik biraz bu demek ya. Yani bu adımı atacağım ama bu adım bana ne getirecek bunu bilmiyorum ve bunu çok düşünüyorum. Çok düşünen biriyim zaten. <laughs> Ama düşünmek güzel bir şey. Hayal kurmayı özlüyorum diyelim.
Ben de hayal kurmayı çok özlüyorum. Ve hayal kuramadığımı ya da hayal kurmaktaki yetersizliğimi fark ediyorum kendi hayatımda. Bazı insanlar bence hayal kurmayı da bilmiyor ve ben o insanlardan biriyim. Çok yüzeysel hayaller kuruyorum genel olarak baktığınızda ya da baktığımda. Bilmiyorum. Düşünmek, inanmak kıymetli şeyler arkadaşım.
Evet, kesinlikle. İnanmak çok güvenli bir his ya. Bak kendi kendime yine düşündüğüm bir şeyi senden duymuş oldum. İnanmak çok güvenli bir şey. Bilmiyorum. Eğer ben bir şeylere inanmıyor olsaydım ne olurdum bilmiyorum. Herhalde şu an olduğumdan daha boşlukta hissederdim kendimi. Çünkü inanmak bana bir güven hissi veriyor. İnandığım şeye bağlanma hissi veriyor bana. Böyle güven getiriyor ve ben güven hissini çok severim. Bir şeylere güvenmeyi. En başta kendime güvenmeyi de çok severim. Bu düşünceler doğru bana.
Arkadaşımda biraz garanticilik var.
Tabii ben garantiliğe bayılırım. Bunu istersen bir yerde de konuşalım.
Yok, emin olduğunda ve böyle gerçekten her şeyi duymak istiyor benim kıymetli arkadaşım.
<laughs> Evet.
Biraz arkadaşımızdan bahsedeyim size. Arkadaşım inanmayı, güvenmeyi, duymayı, milyonlarca kez duymayı, tatmin olmayı çok seviyor. Çünkü ona bir kere duymak yetmiyor. Çünkü ben arkadaşıma hep ısrar, kıyamet, ısrar, kıyamet.
Sana katılıyorum ama katılmıyorum çünkü ben tatmin olmak için, hayır, tatmin olmak için sana bunu defalarca, senden bunu defalarca, ne?
Elinde. Espri anlamadım ki. Tutuyorum elinde yani.
Tatmin oluyorum çünkü elimde.
<laughs> Tatmin olmuyorum. Yani tatmin olmak için bunu söylemiyorum. Bunun için istiyorum. Yani hala onu istediğini senden duymak benim hoşuma gidiyor. Bu tatmin olmak için değil.
Tatmin olmak. Sen istenmeyi mi seviyorsun o zaman?
Hala, hayır, hala öyle hissediyor musun? Bunu ben sana soramam. Çünkü ben soru sormada yetersiz bir insan olabiliyorum.
Ama kendini geliştirmek yerine niye sen hep karşındakini geliştirmeye çalışıyorsun?
Ama şimdi bunu geliştirmekle bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Sen hala onu hissediyor musun? Sen hala bana onu söyleyecek kadar beni seviyor musun? Ben bunu senden duymak istiyorum aslında. Ne söylediğinin bir önemi yok orada.
Ben
Hala söylüyor olabilmem benim için kıymetli zaten.
söylemiyorum arkadaşlar, eyleme geçiyorum. Arkadaşımı davet ediyorum gelmiyor, davet ediyorum gelmiyor. Nasıl davetler diyecek olursanız da şimdi bizim odalarımız var. Arkadaşımı odama davet ediyorum. Arkadaşım gelmiyor. Arkadaşımı odama davet ediyorum. Arkadaşım gelmiyor. Sonra arkadaşımı tehdit ediyorum. Arkadaşım tehdit etmeye alıştığı için o da işlemiyor. En sonunda kolundan bacağından tutarak evde sürüklüyorum ve geliyor.
Teşekkür ederim bu anılarımızı videomuza aktardığın için.
Ama insanlar bizi tanısın.
<laughs> Ama şimdi ben kendi adıma yaptığım her şeyin bir açıklaması olduğunu bugün bir kez daha kendime söyledim ve yine videomuza bunu aktarmış oldum.
Bilsin ablaları ne kadar akıllı.
Yaptığım her şeyin kendim için bir açıklaması var açıkçası.
Ben nereden bileceğim lan?
Ama sen bunu bilmiyor olabilirsin ama bunu senden beklemeni, yani bilmeni beklemeni düşünmüyorum, beklemiyorum yani. Hayır, bunu beklemiyorum.
Bekliyorsun sen işte. Sen bekliyorsun.
Beklemiyorum. <laughs> 10 dakika böyle doldurmuyorum istersen. Bekliyorum, beklemiyorum.
Biz bugün çok vizyoner bir çiftiz ya.
Evet, kesinlikle. Ve sizin için siyah giydik.
Niye siyah?
Ama bunun anlamını söyleyecektin galiba.
Evet.
Evet arkadaşım.
Evet, niye siyah giydik dersek çünkü pis, pis ve pazar. <laughs> Şaka şaka, bu espri.
Ben bunu kestim sonra bakacağım.
Sizin gözünüzü yormayacak, söylemlerimize, duyduklarınızı daha çok kulağınızı kabartabileceğiniz bir ambiyans yaratmak istedik. Çünkü bizim söylediklerimiz geleceğinizi aydınlatan bir nefer, bir ışık arkadaşlar.
<laughs> Abartma istersen, ne söyledin?
Çok mantıklı. Bugün bize eşlik ettiğiniz için, hoş sohbetimizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz sizlere.
Çok teşekkür ederiz. Sizi seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Haftaya görüşmek üzere. Haftaya konumuzun ne olmasını istiyorsanız yorumlarınıza belirtebilirsiniz. Her konuda bir fikrimiz var ve her fikrimizi de size aydınlatmaya geliyoruz. Hoşçakalın, mutlu kalın.
Kemerlerinizi bağlayın. <laughs>
<laughs> Let's go babyler. Hoşçakalın.
Bye.